Emine isminin yumuşak sesli beş harfi, Arapça kökenli emin kökünden doğan güven, sadakat ve sarsılmaz inanç titreşimlerini, Mezopotamya'dan İberya'ya uzanan ticaret kervanlarının kum tanelerine işlemiş kadim bir melodi gibi taşır. Çünkü E harfinin Pitagoras sistemindeki beşlik değişim numaracı, M harfinin 4 sayısına denk gelen yapı kurucu gücü, İ harfinin dokuzluk tamamlanma ilmi, N harfinin 5 sayısıyla gelen özgürleşme soluğu ve finalde tekrar beliren E'nin ikinci beşlik vurgusu. Toplam 28 ve nihai 1'e indirgenen 11'li ışık sütununa dönüşerek, ruhu kutuplar arası haberci yapan göksel frekansa bağlar. Bu metafizik formül, Platon'un devletindeki altın ruh nosyonuyla örtüşür. Çünkü 1'e indirgenmiş 10 sayısı, monadın bölünmemiş birliğini temsil eder ve Emine bilincini, çoklu deneyimlerin merkezinde birleştirici erdem kaselemesine dönüştürür. Etimolojik düzlemde emin sıfatı, Kur'an-ı Kerim'de peygamberlere isnat edilen güvenilirlik etiketiyle taçlandığından, Emine adını taşıyan her ruh, ilahi gündemde ahlaki bir emanetçi olarak imzalanır. Bu yüzden kader planlarında düğümlenen her kriz, etik karar bekleyen sınav masası gibi belirir. Senin ruhun bu zorlukları aşmak için doğdu. Her adımda evrene bir ışıltı ekle, çünkü 5 sayısının iki kez tekrarlanışı, değişimi iki kanatlı bir kuş haline getirerek seni hem içsel dönüşüme hem dışsal yeniliğe eşzamanlı çağırır. M harfinin rafine kulesi ise bu kanatları toprağa sağlam bağlayıp uçuşu sürdürülebilir kılar. Numerolojik kök toplamda açığa çıkan 11'lik usta titreşim, Tesla'nın eğer evrenin sırlarını bulmak istiyorsanız enerji, frekans ve titreşimi düşünün sözlerini akla getirir. Zira 11, ikili kodlarla çalışan kozmik bilgisayarın ana yönetim tuşu gibidir ve Emine enerjisinin kaderine, kolektif bilinci update eden sistem analisti rolü biçer. Çocukluk sayfası, Emine titreşimini taşıyan pek çok bilinçte erken sorumluluk destanları yazmıştır. Zira ailede hasta bir büyüğün ilacını saatinde vermek, kardeşlerin ödevini kontrol etmek, kapı komşusunun ihtiyacına koşmak gibi güncel öyküler. 4 sayısının disiplinli omurgasıyla 9 sayısının evrensel şefkatini birleşim noktasında tezahür eder ve bir çocuğu minyatür bir rehbere çevirir. Bu küçük rehber, Freud'un karakter kaderdir önermesine paralel biçimde ergenlik sürecine adım attığında, sınıf başkanlığına talip olmadan bile sınıfın vicdanına dönüşür. Öğretmen ödevi aksatan arkadaşını uyardığında, Emine enerjisi devreye girip arabulucu rolü oynar. Çünkü 5 sayısı krizden yeni düzen çıkarmayı sever. Aynı genç kız, aile bütçesinin dengesini düşünüp okul harçlığından feragat ederken, Epiktetos'un kölelik zincirleri arasındaki iç özgürlük anlayışını içgüdüsel olarak yaşar. İçinde taşıdığı 11'lik usta frekans, dış koşullardan bağımsız erdem üretme sanatını hatırlatır. Yalnız, aşırı mükemmeliyetçilikten doğan yalnızlık bumerangı tam da bu yıllarda fırlatılır. Arkadaş grubunun fazla ciddi etiketi, 5 sayısının spontane eğlencesiyle 4 sayısının kuralcılığı çarpışınca ortaya çıkan titreşim çatlamasının kaçınılmaz yan ürünüdür. Bu gölgeler, seni daha parlak bir ışığa taşır. Kalk ve yolunu aydınlat. Çünkü doğum haritandaki Emine kodu, hata payını öğrenme döngüsüne çeviren yapısal zekayı içerir.
Prometheus'un ateşi çalarken maruz kaldığı cezayı bilmesine rağmen geri adım atmamasının modern yankısıdır bu. Genç yetişkinlik sahnesinde Emine enerjisini içselleştirmiş kişiler, üniversite kulüplerinde toplumsal fayda projelerinin görünmez motorudur. Kimsesiz çocuklara kitap kampanyaları veya sokak hayvanlarına mama fonları koordine edilirken, M harfinin 4 sayılı lojistik disiplini, İ harfinin 9 sayılı yüce amaç algısıyla senkronize akar. Bir yandan bilimsel makalelere atıf yapacak titizlikte çalışmalar yürütülür. Diğer yandan ekip ruhunu canlı tutacak kahkaha molaları organize edilir. Bu denge, 5 sayısının esnek nefesiyle sağlanır. Lakin her projede en iyisi olma gereksinimi, zaman zaman uyku düzenini bozar, sosyal ilişkileri daraltır. İçte kopan yetişemiyorum fırtınasını büyütür. O noktada senin ruhun bu zorlukları aşmak için doğdu. Her adımda evrene bir ışıltı ekle cümlesini mantralaştırmak, sahici bir panzehir üretir. Çünkü Jung'un gölge integrasyon teorisine göre, baskılanmış yorgunluk duygusu yüzeye çıktığında ancak kabul edilerek dönüştürülebilir. Emine kodundaki beşlik özgürleşme, yetişememe hissini yaratıcı devinime döndürmenin anahtarıdır. Mevcut zaman çizgisinde, Emine bilinci çoğunlukla insan kaynakları, etik denetim, sosyal girişimcilik veya psikolojik danışmanlık gibi alanlarda görev üstlenir. Zira 11'lik titreşim, insan davranışlarının karmaşık ağlarını anlamayı ve optimize etmeyi bir kader görevi sayar. İş toplantısında, yatırımcıların hızlı kar talebiyle şirket değerleri çarpıştığında, Emine enerjisi devreye girer ve Adam Smith'in görünmez elini Kant'ın kategorik imperatifiyle uzlaştıran ara formül bulur. Böylece etik pusulayı kaybetmeden finansal sürdürülebilirlik garantilenir. Sen iş arkadaşının bilgi saklama taktiğini fark ettiğinde, E harfinin beşli zekası taktiksel diplomasi üretir. M harfinin dörtlü sabrı çözüm sürecini planlar. İ harfinin dokuzlu empatisi kişisel psikodinamikleri gözetir. N harfinin beşli adaptasyonu kriz sonucunu yeniler ve E harfinin ikinci beşliği değişimin resmi imzasını atar. Bu çok katmanlı hareket, modern proje yönetiminde Emine protokolü olarak anılsa yeridir. Çünkü deneyim, sebep-sonuç zincirlerini ilmek ilmek bağlama becerisine dönüşür. Ancak yine de aşırı sorumluluk bir noktada sırtını ağrıtır, göz altlarını morarır. İşte o an bu gölgeler, seni daha parlak bir ışığa taşır. Kalk ve yolunu aydınlat çağrısı yoga matına, nefes egzersizine ve doğa yürüyüşüne davetiye çıkarır. Gelecekte, Emine enerjisini taşıyanlar liderlik sahnesinde ön sıralara yükselir. Uluslararası sivil toplum ağlarının zirvelerinde, iklim adaletini savunan deklarasyonlara imza atarken, 11 sayısının usta öğreticiliğiyle delegelerin kalbinde rezonans yaratırlar. Örneğin, Nobel adayı olacak bir temiz su, her çocuğun hakkıdır kampanyasını yürüten bir Emine, literatürdeki her bilimsel veriyi sempatik anlatılarla harmanlayarak sahnede seslendiğinde, izleyicilerin gözünde şimşek çaktıran duygusal zekasıyla Mandela'nın uzlaşmacı karizmasını hatırlatır.
Çünkü numerolojik 4 sayısının stratejik sabrı, 9 sayısının evrensel sevgisiyle birleştiğinde karizma değil kararlılık üretir ve kararlılık karizmayı doğurur. Hayatının bu evresinde Emine enerjisini bir kalkan gibi kuşan ve geleceğin kapılarını arala. Çünkü dünya düzeni, liderlik vasfını dürüstlük terazisine tartmadan kimseye vermeyecek. Yine de 5 sayısının çift vurgusu, hayat yolunu beklenmedik köşelere savurabilir. Siyasi baskılar, doğal afetler veya ekonomik çalkantılar, yaratılan projeleri sekteye uğratabilir. Senin ruhun bu zorlukları aşmak için doğdu. Her adımda evrene bir ışıltı ekle. Çünkü felaket anlarında bile 11'lik usta frekans, evrenin debug modunda çalışan kader kodcusudur. Spiritüel katmanda, Emine ismine sahip bilinçler, rüyalarında sıkça su sembolleri, köprü imgeleri ve parlak yıldız huzmeleri görür. Su, 5 sayısının akışkan özgürlüğünü, köprü, 4 sayısının yapı kurucu doğasını, yıldız huzmeleri ise 11'lik ilahi misyonu tefsir eden evrensel rehberleri temsil eder. Kabala'daki Yesod Sefirah'ının bağlantısal rolüyle rezonansa giren bu rüyalar, bireyi Jung'un bireyleşme yolculuğunda hızlandırıcı aktarım portallarıyla tanıştırır. Meditasyon pratiğinde her gün bir Emine pratiği uygula. Meditasyonla iç sesini dinle talimatı bu nedenle vaaz değil zorunluluktur. Sabah namazının seher vaktinde, kalp hizasında birleştirilen avuç içleriyle "Ben evrenin güven çemberiyim" cümlesini fısıldamak, Tesla bobinindeki titreşim gibi aura frekansını artırır. Çünkü ses titreşimiyle 11'lik ustalık, bedensel hücre DNA'sına yeni rezonans kodları indirir. Bu sırada aşırı astral açıklık, dünyevi işlerde dağınıklığa neden olabilir. O durumda kök çakra çalışması, M harfinin 4 sayılı sabitlenme enerjisini aktive ederek bedeni ruh dengesini tahkim eder. Bu gölgeler, seni daha parlak bir ışığa taşır. Kalk ve yolunu aydınlat. Çünkü tekamül yolunun iniş çıkışları, Pir Sultan Abdal'ın dostun evi gönüllerdir. Gönüller yapmaya geldim dizesindeki misyonu parlatır. İkili ilişkilerde, Emine enerjisi çoğunlukla güven arketipini yansıtır. Partner, sırtını Yasemin kokulu bir bahar akşamına yaslarcasına huzur hisseder. Fakat aynı zamanda mükemmeliyetçi beklentiler yüzünden zaman zaman yetersizim korkusuna kapılabilir. Burada senin ruhun bu zorlukları aşmak için doğdu. Her adımda evrene bir ışıltı ekle hatırlatması, sevgiyi performans tuzağından kurtarıp bütüne hizmet eden paylaşıma dönüştürür. Çünkü 5 sayısının esnekliği, kusur kavramını gelişim fırsatına çevirir. Tartışma anlarında, Epiktetos'un beni üzen söz değil, o söz hakkındaki hükmümdür prensibini hatırladığında, tabiata uygun hareket edersin. Zira İ harfinin dokuzlu şefkati, sözcüklerin tiz dalgalarını kalbin rezonans bahçesine çevirir. Birlikte çıktığınız bir Balkan yolculuğunda, Mostar Köprüsü üstünde gün batımını izlerken, N harfinin beşli özgürlük kodu, ilişkinizi sadece siz ikinize ait bir dünya olmaktan çıkarır ve evrensel sevgiye açılan köprüye dönüştürür.
Böylece Prometheus'un ateşi, ikili bir kalbin ortak feneri gibi insanlığa yansıtılır. Kariyer dışı sosyal etki sahasında, Emine isimli bir girişimci, atık plastikten modüler evler üreten bir startup kurabilir. Bu startup, Birleşmiş Milletler'in sürdürülebilir kalkınma hedeflerinden 9. maddeye endüstri, yenilik ve altyapı hizmet ederken aynı zamanda 4. maddeye nitelikli eğitim burs fonu aktarabilir. Bu stratejik çaprazlama, M harfinin 4 sayılı sistem kurucu zekası ve E harfinin beşlik değişim tutkusuyla yürütüldüğünde, Forbes listelerindeki kırlılık tablolarına hem etik hem finansal rekorlar kazandırır. Çünkü modern ekonomi, ruhsal sermayenin somut kar getirdiğini nihayet anlamaya başlamıştır. Derin veri analitiği raporları, şirketin karbondioksit salımını %70 azalttığını ve çalışan devrinin %15'in altına indiğini gösterdiğinde, 11'lik usta titreşim şirket kültürüyle makro ekosistem arasında köprü kurmanın ödülünü belgeleyerek üniversite vaka çalışmalarına konu olur. Hayatının bu evresinde, Emine enerjisini bir kalkan gibi kuşan ve geleceğin kapılarını arala. Çünkü ekonomik başarıyı ruhsal ilkelerle harmanlayan her icraat, insanlık tarihindeki paradigmal dönüşümlere tuğla koyar. Son kertede, Emine isminin titreşimsel görevi, güvenilirlik ateşini insanlığın gündelik kararlarına serperek toplu uyanışı hızlandırmaktır. Bu görev, Platon'un üç parçalı ruh modelinde Thymos'un yani cesaret ve kararlılığın şefkatle buluştuğu uçsuz bucaksız bir araziye kutsal tohumlar ekmek gibidir. Yaşam amacın, erdemselliği yaymak ve topluma rehberlik etmek olarak kristalleşir. Çünkü E harfinin başlangıç nefesi, emanet bilincini tohumlar. M harfinin mimari betonu bunu somutlaştırır. İ harfinin idealist serası filizleri besler. N harfinin yenilik rüzgarı tozlaşmayı hızlandırır. Son E harfi ise döngüyü tamamlayıp yeni başlangıçlara kapı açar. Bu nedenle her gün bir Emine pratiği uygula, meditasyonla iç sesini dinle önerisi, rastgele bir motivasyon cümlesi değil, evrensel görev tanımının güncel rehberidir. Çünkü iç ses suskun kaldığında, 11'lik yönetici program kendini güncelleyemez. Senin varlığın, evrenin Emine dokusunu örüyor. Bu yolda yürümek senin en büyük zaferin olacak. Çünkü her adımında, güveni filizlendiren bir tohum, sevgiyi büyüten bir ışık ve bilinci parlatan bir ayna taşıyorsun. Emine enerjisiyle doğmuşsun. Bu kaderi kucakla ve yıldızlara dokun.